Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Gene karşınızda bir kasık eti. Bir önceki videoda da zaten söylemiştim sizlere. Burasını da bonfile diyorlar. Yani kasık bonfile. Yumuşak bir bölüm. Şöyle zarını soyduktan sonra zaten liflerin bonfileye benzediğini göreceksiniz. Bakın görebiliyorsunuz etleri. Ve biraz da yağlıdır da aynı zamanda. Şöyle zarını soyup şuradan şöyle zarını alıp işi bitirdiğinizde size harika bir löp et kalacak. Ve biraz da uzun olduğu için bonfileyi andırıyor. Çakma bonfile de diyebiliriz. Arkadaşlar bir önceki videoda da söylemiştim. Bunu gidip kasaplara kasık eti dediğinizde, takım olarak istiyorum dediğinizde alabilirsiniz. Takım istemezseniz sadece bunu ya da diğerini, yassı olanını temin edebilirsiniz. Hiçbir problemi yok. Bunun zarını soymak diğerininki biraz daha basit. Bu biraz daha çetrefilli de aslında değil de birazcık böyle tersimize geldi bu kısmı. Öteki tarafında daha rahat olacak. Şurayı şöyle bir temizleyeyim. Gördüğünüzde burası daha kalın zarı var. Hemen lap diye alacağız. Şöyle göstereyim size de. Zar gitti, iş bitti. Şuradaki gördüğünüz gibi sinir kısmı var. Orayı da böyle temizleyebilirsiniz. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu ister böyle biftek gibi, isterseniz de küçük küçük dilimlere ayırabilirsiniz. Bakın görebiliyorsunuz içinde de hafif bir yağ tabakası var. Dediğim gibi bonfile tarzı yumuşak ve dokusu da az çok bonfileye benziyor. Bakın biraz da yağlı. Şimdi burayı da temizleyeyim. Biraz işçilik gerektiriyor tabii ki. Emeksiz yemek olmuyor beyler, bayanlar. Buraları böyle temizliyoruz.
Bir takım aldığınızda çok rahat 4 kilo falan ya da 3 kilo gelebiliyor. Kilosunu 40 liradan falan ya da 45 liradan alabilirsiniz. Kasabına göre değişiyor. Gidip İstanbul'da oturanlar Mega Center'dan falan alırlarsa 38 liraya temin edebilirler bunu. Ama kasaplardan alırsanız biraz daha tabii ki de pahalı olur. Çünkü orası bir ticarethane. Arkadaşlar bunu her kasap satmaz. Tekrardan söylüyorum. Yani karkas ya da kendi kestiği hayvanın üstünde görürseniz hiç affetmeyin, alın. Ama onun harici bunu özellikle satan bir kasap yok. Dediğim gibi mezbahadan vesaireden temin edilmesi gerek. Harici bir yerde zor. Ben bunu özel olarak getirttirdim. Kasabıma dedim ki bana dedim iç etini getir hemşerim. Ne kadardı vesaire hiç sormadım. Zaten ucuz oluyor. Adam da sağ olsun bana buldu getirdi. Öyle de bir diyalogumuz yani. Kasap arkadaşlar et aldığı yerlerden size temin ettirebilir, edebilir. Bu kadar basit dostlarım. Şimdi bunu isterseniz bütün böyle pişirin, bütüncene. Ben zaten bütün yapmayı planlıyorum. Bunu da başka yerlerde değerlendirebiliriz. Başka diğer etlerin içine koyabiliriz. Sıkıntı yok. Bütün bir şekilde atacağız arkadaşlar. Karabiber, tuz, iş bitti. Hatta küçük bir soya sosu banyosundan da geçirebiliriz. Arkadaşlar soslama aşamasında görüşürüz. Ufak bir soya sosu işlemi. Ondan sonra tuz, karabiber bitti. Hadi bakalım, bir yere ayrılmayın. Evet, şöyle bir tepsi alalım. İçine koyuyoruz arkadaşlar. Soya sosu banyosundan geçireceğiz. Şöyle. Çok fazla değil. Az da değil. Biraz şöyle bir tad versin. Hafif de koku versin diye böyle. Yeter. Tuz zaten içinde soya sosunun var. Ekstra pişirdikten sonra birazcık dökebiliriz. Sıkıntı değil. İçine biraz karabiber atalım. Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi hakikaten bonfileye benziyor ya. Yani kasap arkadaşımız bana bonfile dedi ama yani bu da bonfile deriz biz dedi. Kasık bonfilesi diye. Et pahalı olduğunda bunlar satılır dedi. Yani bunu kasaplar alır, lokantalar alır. Hepsi alır dedi. Pahalı olduğunda bunları yemeklere kullanırlar. Evet sevgili dostlarım. Artık geldik bonfilelerimizi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ateşe atmaya.
Koyduk. Şimdi diyeceksiniz ki, benden küçükler diyecek ki Recep abi, benden büyükler de kardeşim. Ya bunun hiç yanında garnitür falan yok mu? Bak şurada gördüğünüz parlak, biraz ışığı kapattım. Şurada gördüğünüz parlak şeyleri gördünüz mü? Bunlar kocaman bostan patlıcan. Bir tane de şunun altında var. Fazla pişirmeyeceğiz. Orta halli yaptıktan sonra buradayız. Fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Çevirme aşamasında görüşürüz. Bir yere ayrılmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir çevirme işlemi yapalım. Bakın görebiliyorsunuz. Küçük bir iz aldı. Hemen şöyle çapraz yapalım. Gene bastırıyoruz. Bunu da şöyle çapraz yapalım. Gene bastırıyoruz. Ki izini alsın, mühür olayı olsun. Tek taraflı yapacağız mühürü. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bir tarafına görsel olarak verdiğiniz mühür, diğer tarafında zaten tabağın üst tabakla yapışık olacak, kapalı olacak. Ya bir tarafını gördüğünüz için tek tarafı vermeniz yeterli. Diğer tarafınız mühürsüz olsa da olur, pişsin yeter ki. Yani verebiliyorsanız tabii ne ala, ama veremiyorsanız tek taraf yeterli. Evet arkadaşlar, diğer tarafını çevirdiğimizde gene buradayız. Bizde kalın. Evet arkadaşlar, artık bir tarafı pişti. Çevirelim. Bazı etlerde demek ki iz vermek mümkün olmuyor. Çünkü siyah bir et. Yani pek belli olmuyor ama bakın şöyle göstereyim. Biraz ışık olduğu için size biraz gözüküyor olabilir ama çıplak gözle baktığınızda bir şey fark edemezsiniz. Şu anda ben öyleyim. Ekrandan baktığımda biraz çizgi mizgi belli oluyor. Fakat çıplak gözle pek bir şey belli olmuyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Söylediğim gibi yumuşak bir parça doku enine şöyle çizgileri var. Burada da böyle. Bunu böyle uzunlamasına keseceğiz. Dilim dilim yapacağız. Ondan sonra patlıcanımız da sarımsağı bir güzel böyle yoğurt, patlıcan ve sarımsak, bu üçlüyü bir güzel karıştırıp üstüne koyacağız. Ali Nazik mi diyorlar? Onun gibi bir şey olacak yani ama altındaki o patlıcan, yoğurt ve sarımsak sadece garnitür gibi düşünün. Lezzetine lezzet katacak. Daha ve daha keyifli, daha lezzetli yemiş olacağız. Arkadaşlar fazla vaktinizi almayacağım bölüm bölüm. Piştikten sonra tadım aşamasında görüşürüz. Bizden bir yere ayrılmayın. Hadi. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Şimdi gördüğünüz gibi lifler bu tarafa doğru şöyle kesiyoruz. Şöyle bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi hakikaten yumuşak ya.
Vallahi bonfile kadar var. Yani abartmıyorum. Bonfile kadar yumuşak. Hatta bonfileden daha lezzetli diyebilirim. Çünkü bunda yağ var. Bonfilede o kadar çok yağ yok. Şöyle. Ve arkadaşlar affınıza sığınarak şöyle bir tadına bakmak istiyorum böyle. Zaten yumuşak. Bir de bu şekilde bakalım nasıl lezzet oluyor. Vallahi efsane oluyor ya. 10 numara, 10 10. Muhteşem ötesi. Bak abartmıyorum. Geçenlerde yaptığım pikanyayı gördünüz. Ondan kilosu 10 lira daha uygun. Hatta yine 10 lirası 20 lira daha uygun. 30-35 lira, 40 liraya alınabilecek bir et bu. Lezzet olarak var ya. Bunu alın, bonfile almazsınız. O kadar söylüyorum size. Harika. Efsane olmuş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, faydalı olduysa ki eminim ki olmuştur, bir like butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz sevgili dostlarım, abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bay bay.